Markaj ekranlarından herkese merhaba. Timeline Galatasaray'ın yeni bölümünde sevgili Erinç Bilican ve ben Furkan Arslan karşınızdayız. Erinç Bey hoş geldiniz.
Niye bugün Goat tişörtü giymedim diye mi <laughs> bana iltifatlarda bulunmadın?
Giydiğin tişört kadar düz bir açılış yapmak istedim.
Severiz. Klasik, basic.
Evet, gündem abi yoğun.
Gündem yoğun. Para akışı yoğun.
Epey bir yoğun hem de.
Evet.
Dilersen hemen başlayalım.
Başlayalım.
Abi Galatasaray kendi sahasında Süper Lig'in açılış maçında Hatayspor'u konuk etti ve maçı 2-1 kazandı. Biraz zor geçti maç ama sonunda galibiyeti ve 3 puan almasını bildi. Senin maç hakkındaki genel bir yorumun ve oyuncu performansları hakkındaki düşüncelerini öğrenebilir miyiz?
Henüz net kararlar vermek, net yargılara varmak için çok erken. Çünkü ben Beşiktaş maçında da aynısını söyledim. Yani 2-0'a kadar oyun bir şeyleri söyledi ve 5-0'da başka bir şey söylemedi yani oyun. Başka bir şey yaşandı orada. Şimdi Hatayspor maçında da beklenilen Galatasaray var mıydı dersen yoktu. Ama işte burada şu parametreleri göz önünde bulundurmak lazım. Bu takım yükleme yaptı. Bu takım Şampiyonlar Ligi'nde bu sene 8 maç oynayacağını bile bile yükleme yaptı. Bu takım sene sonunda şampiyonluğu göğüslemek için yükleme yaptı. Ha, ilerleyen dönemlerde yine Galatasaray kötü oynayabilir. Bu eleştiri başka bir yerden eleştirilebilir. Ama sezon başında bu kadar yoğun bir takvime girilirken özellikle bazen bu işte sezon kampları, işte yüklemeler vesaireler bazen oyunları etkileyebilir. Şu an itibariyle Fenerbahçe'nin yaşadığı durumun da bu olduğunu düşünüyorum ben. Fenerbahçe de işte hem sezonu erken açmasının hem de bir Şampiyonlar Ligi hazırlığının, yani o 3 tane maçın 3 tane ön elemenin hazırlığının bir dezavantajını yaşadığını düşünüyorum açıkçası.
Son dakika Michy Batshuayi'nin golüyle Galatasaray galip geldi.
Evet.
Şimdi orada performans değerlendirmesi yapmak için biraz erken dedin. Katılıyorum.
Hı-hı.
Ama şöyle bir Batshuayi'ye parantez açmak ister misin? Böyle sen yanlış hatırlamıyorsam stat'taydın.
Evet.
Batshuayi oyuna girerken son dakika bir gol atacağını hissettin mi?
Penaltıyla hissettim. <laughs> Penaltıyla atar demiştim, kafayla attı. <laughs> Ya şöyle, Batshuayi'nin oyuna girdiğinde bence attığı golden ziyade ceza alanının içerisinde yarattığı hareketlilik çok daha önemliydi. Tamam, attığı gol eyvallah bir galibiyeti getirdi sana ama oyun anlamında söylediği şeyler bence ceza alanı içerisinde yarattığı hareketlilik çok daha önemliydi. Sanırım 5 ya da 6 kez ceza alanının içinde topla buluştu. Ha, bunu iyi değerlendirdi, değerlendirmedi ama Icardi'nin yanında ceza alanını bu kadar meşgul eden başka bir oyuncunun varlığı bence ileri zamanda Galatasaray'ın çok avantajı olacak.
Ki geçen sezon da aslında hep o ceza sahasında Icardi'nin yalnızlığı çok sıkıntı yaratıyordu Galatasaray'a.
Evet. Galatasaray bir türlü adam sokamıyor diyorduk ya, yani Orhan abinin burada gerçekten gırtlağı patladı adamın artık, yani artı bir oyuncu artı bir oyuncu diye. En son Okan Hoca geldi, onu bile darladı yani. Hocam ne zaman girecek bu oyuncular <laughs> ceza sahasına diye. İşte orada önemli. Çünkü yani bakma Mertens'in tamam bir sürü golü var, asisti var eyvallah. Ama Mertens biraz daha yay çevresinde iş yapan bir futbolcu. Daha çok. O yüzden ceza alanında kalabalık kalabilmek her zaman önemlidir. İşte bu da Batshuayi gerçekten en fayda sağlayacağı taraf bu olacak diye düşünüyorum. Ve ceza alanı içerisinde de fiziksel anlamda da çok etkili bir oyuncu. Ya baktığın zaman sırtını alıp ceza alanı içerisinde top alabiliyor. Bu maçta da 2-3 kere gördük bu durumu. Tamam, top kaybıyla sonuçlanmış olabilir. Ama tabii Batshuayi'nin de sezon başı, takıma daha yeni alışıyor vesaire vesaire. Bir sürü parametreler var.
Galatasaray'ın yeni transferi Gabriel Sara da son 20-25 dakikalık bir süre aldı.
Hı hı.
Oyuncunun performansını tabii ki de değerlendirmek için çok erken ama o 20-25 dakikalık performansıyla sende nasıl bir izlenim veriyor? Beğendin mi? Onu sorayım.
Çok büyük yorumlar yapamayacağım tabii ki. Çünkü bir zaten hani çok kısıtlı bir sürede oynadı. İkincisi Barış'a attığı bir tane pas var. Barış yetişemedi. Sara da biraz hızlı atmış olabilir. Karışık. Yani Barış orada biraz koşuyu gösterdi. Koşuyu gösterdikten sonra kesti. Belki o koşuyu kesmese belki yetişebilirdi. Emin değilim ama. Sara'nın neden alındığına dair iyi ipuçlardan birisiydi o pozisyon. Bilerek, görerek ayağa oynamakla alakalı çaprazdan, özellikle kale çaprazlarından, iç taraflardan ayağa oynamak Sara'nın özel yaptığı işlerden biri. O pozisyon biraz böyle ışık yakabilir herkeste. Sen hatırlıyor musun o pozisyonu?
Evet.
Sağ çaprazdan aldı, Barış'ı aşırttı ama hızlı gitti top. Geri kalanında da yani çok etkin bir Sara göremedim açıkçası. İyi diyemem ama hani şey de diyemem yani kötü de diyemem. Gayet en azından hatlar arasında ve boşluklar arasında hareketli ve top almaya hevesli bir orta saha gördüm. O çok önemli bizde. Çünkü bir ara Sara girmeden önceki 5 dakika bir şey diye bağırdığımı hatırlıyorum. Niye markajınızın arkasında duruyorsunuz? O duruma biraz sinirlendiğimi hatırlıyorum. Çok kimsenin top almaya çıkmamasıyla alakalı bir dertlendiğimi hatırlıyorum. Sara bunlara çözüm bulacak. Ama iyi oynar ama kötü oynar. Beklenilen bu Sara'da. Ve tabii ki ilk maç için bence hem yermeye hem övmeye çok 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 erken. Yani çok afaki. Yani övmekte yermekte çok afaki. Bir de sevgili Furkan, ben açıkçası oyuna girerken dedim ki inşallah güzel bir gol atmaz.
Niye?
Anısı var. Galatasaray'a gelip ilk maçında şov yapan oyunculardan sonradan inanılmaz tutan bir şey var mı? Transfer.
Yani aklıma gelen Drogba var ama o sezon arası transferdi.
Ha ama doğru, bir Drogba var aynen.
Ama sezon başı itibariyle soruyorsan yani sezon başındaki transfer.
Sezon başı değil, normal ya.
Yani normal aklıma Drogba geliyor.
Normal transfer. Evet, bir Drogba'yı sayabiliriz. Ama mesela Drogba'nın da bence ikinci senesi öyle aman aman iyi değildi yani.
Başka başka da gelmiyor. Ama bulduğu zaman atıyordu.
Şey de iyiydi. O devre arasında geldikten sonra çok büyük katkı verdi. Eyvallah ama ikinci senesinde o kadar büyük katkı vermedi mesela. Elano desem sana.
Elano aslında Elano'nun performansı o kadar da kötü değildi abi.
Ama Elano değildi yani.
Evet.
Yani o Kayseri maçında 40 metreden böyle şey ip gibi vurduğu top gol olmuştu.
Bildiğimiz Elano değildi, evet.
Tam ben yeni açıkta izliyordum o zaman. Yeni açığın olduğu kaleye olduğu o gol. Böyle tam karşına bak. Şimdi kamerayı düşün. Elano kameranın oradan vuruyor. Tamam mı? Böyle ip gibi golün bana doğru gelişini izledim yani.
Ama sonra olmadı tabii.
Panathinaikos attığı da bir gol vardı hatırlıyorsan.
Evet. Ama o yüzden dedim ki ya şöyle ilk maça şovla başlar, bu bizim ağzımıza bir parmak balçalar sonra göremeyiz etrafta falan. Böyle bir inceden tırsıyordum yani anısı olduğu için.
Ama oyuncunun mesela şey özelliği benim çok hoşuma gidiyor abi. Uzaktan şut atma konusunda kendine çok güveniyor. Bu maçta da son 20 dakika, evet son 20 dakika oynamasına rağmen 2-3 tane denemesi vardı.
İyi bu arada, şutları da iyi aynı zamanda. Evet.
Hani Süper Lig'de en son böyle özgüvenli şut atan oyuncu olarak ben Galatasaray'da Sneijder'ı hatırlıyorum.
Ziyech var. Başka gelmiyor aklıma. Gerçekten böyle net bir şutör. Yani hani ayağını kaldırdığı an heyecanlanacağım bir şutör. Hakikaten var mı ya? Düşünüyorum şu an. Yok. Hakikaten yok.
Ben son 10-15 sezondur abi Galatasaray'da hatırlamıyorum.
İşte bu savunmaları biraz öne çekmekte çok işine yarayacak bir olay. Yani dışarıdan hem Ziyech'in hem Gabriel Sara'nın şut tehdidinin çok yüksek olması savunmaları mecburen biraz öne çekmek zorunda kalacak bir durum.
Orada da savunma arkası koşularda görebiliriz.
Bu da senin işine yarayacak. Aynen öyle. Aynen öyle. İşte o zaman Barış Alper'in, Kerem'in değeri biraz daha fazla artacak böyle bir durumda. Bir de aynı zamanda Sara da pasör. Yani orada bir şut tehdidi yarattıktan sonra pası da çıkartabilir. Eskiden şeyde hatırla, Winning Eleven PES MES oynarken kareye basıp X'e basınca en sağlam yanıltma oluyordu ya. Şimdi öyle değil. Yeni oyunlarda öyle değil. Ama eskiden kareye basıyorsun, X'e basıyorsun ya, çat diye hemen şey yapıyordu. Yanıltıyordu.
Diğer köşeye kırıyorsun.
Burada da onun gibi yani.
<laughs>
Hani hem şut tehdidi var hem pas tehdidi var.
Yani aslında Galatasaray'ın tam da aradığı oyuncu. Bakalım ilerleyen günler ne gösterecek Sara hakkında.
Evet.
Maç sonu açıklamalar vardı Erinç abi.
Hı hı.
Okan Buruk, Muslera, BATSHUAYI, Icardi. Hepsi konuştu maçtan sonra.
Evet.
Okan Buruk'la başlamak istiyorum. Okan Buruk şöyle konuştu abi maçtan sonra. Nelson ve Abdülkerim daha yapılı oyuncular. Onların forma girmesi biraz uzun sürüyor. Oynadıkça daha iyi olacaklar. Zor ve yoğun bir sezondan sonra hala yorgunlar. Bu oyuncular için biraz zaman ve sabır lazım ama zaman yok, dedi Okan Buruk.
<laughs> Ama sabır olmalı. Sabır olmalı çünkü Abdülkerim bir sakatlıktan çıktı. Abdülkerim'in ben de Avrupa Şampiyonası'ndan beri performansının yavaş yavaş düştüğünü düşünüyorum. Ama bunun bir bağlantısının mutlaka olması gerektiğini de düşünüyorum. Yani o geçen senenin sonunda döndüğü sakatlık onu çok etkilemişti. Geçen senenin sonunda.
Hı.
Bir de dinlenemedi adam. Sonrasında yine çok uzun bir şampiyona serüvenine girdi. Ve sonra da bir hafta mı tatil yaptılar? Bir hafta falan tatil yaptılar.
Bir hafta. Bir hafta abi.
Bir hafta tatille tekrar sezon başı o yoğun kamplara geri dönüldü. Nelson da sakatlıkla geçirdi yazı.
Avrupa Şampiyonası'nda oynayamadı zaten.
Oynayamadı ve sakatlıkla geçirdi. O yüzden biraz şey yapmak lazım. Hocaya hak veriyorum. Sabır lazım yani. Özellikle ikisi için. Ama Nelson geçen sene de hatırlıyorsan böyle bir iki hatayla başlamıştı.
Abi Nelson her sezona hatayla başlayıp sezonun ortalarında ve sonlarında şampiyonluğa katkısı büyük olan oyunculardan biri haline geliyor.
Tabii. O yüzden Okan Hoca'ya katılıyorum. Net sabır gerekiyor bu dönemlerde. Bence bütün oyuncular için gerekiyor. Çünkü şu an gerçekten çok ağır bir tempoyla, bir yüklemeyle girdiler sezona. Bazen o kaslar biraz gevşer o şeyden sonra. O yüklemelerden sonra falan. Hani böyle kaslar bir salar kendini yani. Ayaklar bir gitmez. Gitmez olur bunlar.
Ama zaman yok kısmını nasıl değerlendiriyorsun?
Zaman yok, oynamaları lazım diyor yani. Hani.
<laughs> Yapacak bir şey yok diyor. Ön eleme var diyor adam.
Okan Buruk'un bir diğer açıklaması da ben baskıyı önemsemiyorum. Sosyal medyayı istediğiniz şekilde yönlendirebilirsiniz.
Hı hı.
Biraz zaman, biraz para harcadığınız zaman istediğinizi yapabilirsiniz.
Doğru.
Sen bu sosyal medyadaki baskılar ve bunların takıma olan etkisi hakkında neler söylersin?
Hangi baskı ama? Yönlendirilmiş bir baskı mı, doğal oluşan bir baskı mı? Önemli olan o. Şimdi yönlendirilmiş baskı başka bir şey. Yönlendirilmiş baskı bir şeyden rahatsızsındır. Mesela Beşiktaş maçından rahatsızsın Furkan. Ama hani böyle çok büyük yaygara koparma gereği hissetmezsin. Tamam mı? Yaygara koparılacak bir şey de yani örneklendirmek açısından söylüyorum. Çok yaygara koparma gereği hissetmezsin. Ama bir anda ortalık öyle bir alev alır ki sen de ister istemez o kervana katılırsın yani. Şimdi bu yönlendirilmiş bir baskı. Bu yönlendirilmiş baskı nasıl baskı oluyor? Söyleyeyim sana. Sosyal medyada özellikle taraftar hesapları kisvesi adı altında, tamam mı? Bir sürü hesap açıldı. Bunların bazıları işlerini çok güzel yapıyorlar. Tamamen taraftarın merak ettiği, işte taraftarın tüketeceği içerikleri hep böyle sunuyorlar takipçilerine. Bazıları da bu işi bir ticarete döndürmüşler. Örnek veriyorum. Benim elimde bilmem bilmem ne, o bu bilmem kaç 1905 bilmem ne 1905 aslan falan filan. 10 tane Twitter hesabı var. Minimum 40 bin takipçili hepsi. 40-50 falan filan. Ben şimdi diyorum ki sana geliyorum. Bunlar oluyor bu arada. Sana geliyorum. Furkan diyorum ya, benim totalde 20 tane hesabım var. İşte en az 40 bin takipçili. Furkan sen rahat etmek mi istiyorsun? Rahat ettiririz. İşte birini zor duruma mı düşürmek istiyor? Onu da zor duruma düşürürüz. Diyorum ama diyorum 1 milyon.
Tezgah bu.
Evet. Ama diyorum 1 milyon. Sosyal medya özellikle de Twitter son dönem maalesef buna dönüştü yani. Hocanın işte biraz zaman biraz da para harcadığınız dediği kısım bence bu. Ben en azından bizi izleyen arkadaşlara bir tavsiyede bulunayım diyeyim. Bazı bu hesapları tabii ki takip edin istiyorsanız. Çünkü en azından Galatasaray'la alakalı bir şeyler takip ediyorsunuz, içerik takip ediyorsunuz. Ama sömürülerine alet olmamak önemlidir her zaman. Tersi de bu arada. Övgülerine de alet olmamak her zaman iyisidir. Ya bunu şimdi Sayın Dursun Özbek ve Okan Hoca şey diye konuştu. Hani kendilerine yapılan bir girişim gibi konuştu. Ama tersi de oluyor bunun. Nasıl olabilir? Yani yönetimlere kalkan olma amaçlı da böyle bir yönlendirmeli bir şeyler yapılabilir yani. İki taraflı da. O yüzden benim naçizane tavsiyem herkesin düşüncesi kendine. Çok fazla bu tarz hesapların bence peşinden gidilmemeli.
Bu Galatasaray'da bir de daha fazla oluyor.
Her kulüpte var.
Ama Galatasaray'da biraz daha fazla gibi.
Her kulüpte var. İnan bana her kulüpte var.
Ya da
Fenerbahçe'de de var, Beşiktaş'ta da var. Yani şimdi hiç Fenerbahçe yöneticilerden para alan bir taraftar hesabı yok mu? Fenerbahçe'de, Galatasaray'da, Beşiktaş'ta.
mutlaka vardır.
Var mı? Ya, var. Ya da yönetici olmayabilir. Yönetim dışından biri olabilir. Yönetimi zor durumda bırakmak istiyor olabilir. Ya da herhangi bir yöneticiyi. Sadece yönetimi değil. Dikkat edelim o yüzden.
Mauro Icardi ile Batshuayi uyumunu sana sormak istiyorum. Sosyal medyada paylaştıkları Storyler olsun.
Evet.
Birbirleriyle araları çok iyi. Antrenmanlarda da çok iyi anlaşıyorlar. Ve Icardi'nin şöyle bir açıklaması vardı. Batshuayi ilk 11'i zorluyor.
Hı hı.
Batshuayi'nin attığı golden sonra da ilk sevinen isimlerden biri Mauro Icardi'ydi.
Epey de sevinen.
Bu ikiliyi nasıl yorumlarsın aralarındaki rekabeti?
Vallahi çok öncelikle güzel görüntüler onlar. Icardi'nin bir de maç sonu bir dönüşüm yaşamamız gerekiyor gibi bir cümlesi var mesela. Bence çok manidar. Sence o cümle oyun için dönüşmek mi yoksa oyuncu bazında dönüşmek mi?
Bence oyuncu bazında.
Bence de. Ama dediğim gibi yani Icardi ile Batshuayi'nin bence biraz daha oyun içerisinde biraz daha maç yaptıkça uyumları artacak ve birbirlerine çok fayda sağlayacaklar. Batshuayi'nin ceza alanı içerisi hareketliliği Icardi'ye yarayacak. Bütün odaklanmanın Icardi'de olmasıyla alakalı da Batshuayi çok büyük bir avantaj sağlayacak kendine.
O Icardi'nin pozisyonunda da penaltı pozisyonunda. Aslında Icardi orada Batshuayi'nin önüne bırakmak istiyor topukla.
Muazzam bir top bırakıyordu az daha. Yine servisçiliğini konuşturuyordu. Yani bütün Hatayspor maçında zaten Icardi'nin sanki yeni 10 numara aldık gibi izledik.
O derine gelip oyun kurmaları.
Icardi'nin bazı maçları var böyle arada, tamam mı? Bazı maçları var. Sadece oyun kuruculuk falan yapıyor yani.
Ben orta sahaya kadar gelip top aldığını hatırlıyorum.
Yani o Barış'a verdiği pas neydi öyle ya? Resmen şey yaptı bak. Barış'cığım sen de bana böyle atacaksın. <laughs> Bak o pas Barış gol atsın diye değil arkadaşlar.
<laughs> Örnek bir tarz.
<laughs> O pas takımın geri kalanına örnek olan bir pas. Arkadaşlar bakın ben size böyle atıyorum. Ne olur siz de bana <laughs> böyle atın. Yani o pas Barış gol atsın diye değildi muhtemelen. <laughs> Al ulan dedi böyle. Al şu pası. <laughs> Ben sana bir şey söyleyeyim mi bak. Geniş özetten falan onu ekran kaydını alıp WhatsApp grubuna atmış olabilir. Oyuncuların WhatsApp grubuna.
<laughs> İnce işler.
Arkadaşlar çok bir şey istemiyoruz. <laughs> Yapamadığımız bir şey de rica etmiyoruz. Lütfen ya. Maçta bir kere şundan.
Neymar'ın kendine asist yaptığı video aklıma geldi abi.
Evet. Sevgili abim. Paraya ihtiyacım yok.
<laughs> Dilenci değilim ama.
Bir asist be. <laughs>
Evet. Bir diğer maddemiz transfer gündemi.
Hı-hı.
Okan Buruk'un maç sonunda yine bir açıklaması vardı. Her mevkiye oyuncu bakıyoruz gülerek.
Evet.
Sen bundan sonrası için, şimdi birçok isim yazılıyor.
Hı-hı.
İşte orta saha için bir oyuncu daha alınacak. Zaha işte Premier Lig'e geri dönecek.
Tamam.
Bardakçı'ya ve Kerem Aktürkoğlu'na Arabistan'dan teklifler var. Yine gelmişsi muhtemellerden Mario Rui ismi geçiyor. Birçok isim yine yazılmaya başlandı Sara'dan sonra da.
Hı-hı.
Sen geri kalan bir aylık transfer sürecinde nasıl bir Galatasaray bekliyorsun?
Şimdi öncelikle Zaha'nın gidiş durumu daha net değil. Ya şöyle, nereye gideceği net değil. Menajeri birkaç tane kulüple görüşüyor. Bunlardan en kuvvetlileri Leicester tabii ki. Ama orada işler böyle hani anlıkta değişebilir. Çok belli olmaz o işler. Çünkü Zaha'nın menajeri abisi biliyorsun. Herve Zaha. İşte Galatasaray'a gelişi de öyle bir anlık değişimle olmuş bir gelişti. O yüzden orada dinamik bir şeyler olabilir. Ama tabii ki en yakın Leicester. En son işte şeyleri, işte opsiyonlar vesaireler konuşuluyordu. Daha detaylar konuşuluyordu. Ama transfer bitmeden bitmiyor biliyorsun. Zaha'nın gidişine bağlı da bir tane yabancı kanat oyuncusu ben bekliyorum.
Sol kanat özellikle. Biraz daha böyle koşan, ısıran, basan, Zaha'nın profili yerine öyle bir profil gelebilir.
Orada da Jhon Arias ismi geçiyor. Okan Buruk'un istediği oyunculardan biri.
Evet.
Olur mu olmaz mı tabii ki de bilemiyoruz ama ben de sana katılıyorum. Zaha'nın ayrılması durumunda.
Ciddiyeti ne durumda bilmiyorum bu arada Jhon Arias'ın. İşte şey de olabilir bu. Bir menajer önerisi de olabilir. Çok ciddi bir durum var mı? Açıkçası bilgim yok. Orada benim bildiğim bir Almanya'dan bir oyuncuyla ilgileniliyor. Olursa hani eğer karar verilirse böyle bir transfer yapılmaya üst sıralardan yani tercih edilecek ilk oyunculardan biri Almanya'dan olur. Tabii şey isteme konusunda söylüyorum. Alma konusunda değil. <laughs> Alamayabilir. İstersin alamayabilirsin yani. Çünkü şöyle oluyor Furkan. Biz burada mesela düşünülüyor diyorsun mesela ama adam gelmiyor mesela. Düşünülüyor. Evet düşünülüyor. Teklif yapıldı.
Biz düşünüyoruz da.
Teklif yapıldı. İşte bir de öbür tarafı var ya bu işin. Hani.
Bir de o taraf düşünüyor.
Çünkü hala bana insanlar Goretzka nerede diye soruyor da.
Goretzka nerede?
Bilmiyorum, Almanya'da. <laughs> Biz alt tarafı bir tane görüşüldü dedik yani. Hani bir kere yemek yendi dedik. Canım sıkıldı, restoran ismi verdik. Hala Goretzka nerede? <laughs> Haberin tutmadı falan diyen var yani.
Maçtan saatler önce Dursun Özbek'in de bir açıklaması vardı. Basın toplantısında sponsorluk anlaşmasında konuştu Sayın Özbek ve şöyle dedi.
Evet.
Galatasaray'a yapılan saldırıların sebebine bakmak lazım. Psikolojik tedavi o tarafa lazım. Yani karşı tarafı burada kastediyor. Psikolojik tedavinin hangi tarafa yapılması gerektiğini düşünmek gerekiyor şeklinde bir açıklaması vardı. Bunu soracağım ama Florya ile ilgili de bir açıklama yaptı Sayın Dursun Özbek.
Hı hı.
Florya ile ilgili teklifler epey çoğaldı. Önümüzdeki günlerde ihale yapılacak. Bankalar Birliği'nden çıkmak için adımlar atılacak şeklinde konuştu. Bu açıklamalardan neyi anlamalıyız Erinç Bey?
Florya için zaten bir komisyon kuruldu. Adnan Polat'ın da başında olduğu bir komisyon kuruldu. Ama orada niye bir komisyon kurulduğu konusunda ben çok durumu anlayamadım. Zaten genel kurul size bir izin verdi yani. Bir onay verdi, yetki verdi yani.
Hı hı.
O yüzden o yetkiyi niye bir daha komisyonla oyalıyorsunuz? Çok ben anlayamadım o işi açıkçası. Onun dışında da yani açıkçası ben başkanın son basın toplantılarından bir süredir ben hiçbir şey anlamıyorum. Anlamıyorum çünkü bence başkan hiçbir sorunun cevabını o sorunun cevabı olarak vermiyor. Biraz soruları idare ediyor. Ya da geçiştiriyor, <laughs> başından savuyor soruları. Yani bir soru geliyor, bambaşka bir cevap dinliyoruz.
Son basın toplantısında bu benim de dikkatimi çekti.
Evet yani ama sadece son basın toplantısında değil. Mesela Fenerbahçe maçından sonra yapılan basın toplantısında da öyleydi. Sorulan sorularla hiç bağdaşmayan cevaplar dinledik hep. O yüzden açıkçası bu basın toplantısında da ben hiçbir şey anlamadım. Ama bence Dursun Başkan bilerek yapıyor bunu. Yani o basın toplantısını kendini en zor duruma düşürecek kadarını idare ediyor. Geri kalanı geçiştiriyor bence.
Peki bunun bilerek yapmasının için bir sebebi var mı?
Yani bilerek yapması için bir sebebi var mı? Var tabii ki. Daha da zor duruma düşmemek. Şu an zaten taraftar tarafında zor durumda. Algı o yönde en azından. İşte sezona transfer sözleri verildi. O transfer sözleri yerine gerçekleştirilmedi ya da çok geç gerçekleştirildi. Ama yine de zaman sözü verip yapmıyorsanız sözünüzü tutmamış oluyorsunuz bir yandan. İşte Florya, Bankalar Birliği, Kemerburgaz, Mecidiyeköy Otel Otel arazisi. Yani orada genel kurul tarafında da biraz zor durumda başkan. O yüzden bu tarafları pas geçmek istemesi normal bence.
Bu ama daha fazla güven kaybına sebep oluyor bence.
Bence de bu arada. Yani daha net konuşsa mesela başkan ve kabul etse bazı şeyleri, kabul etse ve tamam bunun üzerine gideceğiz dese. Örnek veriyorum, bizim çok da başarılı bir muhabir olan Can Bedel bir soru sordu. İki tane soru sordu hatta. Kulüpten dışarı bütün her şeyin sızması çok rahat bir şekilde. İkincisi de Beşiktaş maçından sonra Okan Hoca'yı çok yalnız bırakmaları. Cevabı aklında mı? Ne cevap verdi Dursun Başkan'ın?
Şu an hatırlayamıyorum.
Bir tek şey, dışarı sızması konusunda bir hukuki süreç başlattık dendi. Bak diğer cevapların hiçbiri aklımda değil. Ne dediğini hatırlamıyorum mesela. Dinledim bu arada ama ne dediğini hatırlamıyorum. Çünkü muhtemelen, ben sana söyleyeyim. Muhtemelen değil öyle. Sorudan bağımsız bir cevap verdi başkan.
Soruyu anlamamış bile olabilir.
Bir de yani bir de şey duyduk üstüne. Kirli bir yapı.
Nedir bu kirli yapı?
Bilmiyorum ki. Bir bilsem. Bu yapı kim mesela? Gazeteci soruyor kim diyor. Siz gazetecisiniz, siz bilirsiniz diyor. Ya tamam da Sayın Başkan, yani üstünüze böyle bir yapı oynuyor, tamam mı? Var. Birileri haldır huldur üstünüze geliyor. Siz kim olduğunu biliyorsanız söylemez misiniz yani?
Ki üstüne böyle bir soru özellikle de gelmişken.
Hayır söylemeniz lazım yani. Kim? Kim sizinle uğraşıyor? Bak soruyorlar içeriden mi dışarıdan mı? Onun da cevabı yok.
Orada yanlış hatırlamıyorsam hem içeriden hem dışarıdan diye bir...
İşte cevabı yok işte yani. Onu da ondan bahsediyorum yani. Kafanda bir fikir oluşmuyor. Kafanda bir cevaptan dolayı kafamda fikir oluşmuyorsa o cevap verilmemiştir bence. Yani hem içeriden hem dışarıdan. Kim?
İçeriden kim, dışarıdan kim?
Kim içeriden kim? Hadi dışarıdan da tahmin edersin. Fenerbahçe'ye diyor, Beşiktaş'a diyor, işte ne bileyim başka bir şey diyor. TFF'ye diyor falan filan. Zaten tahmin edeceğin 4-5 tane şey var. İçeriden kim?
Çıkıp
Yönetimin içinden mi? Yani mevcut yönetimin içinden mi? İşte ne bileyim Erden Timur mu? Rezan Epözdemir mi? İşte ne bileyim Süheyl Batum mu? Kim mesela?
maalesef bilmiyoruz. Bu noktada çıkıp isim verilmesi aslında ya belki de başkan şu şekilde düşünüyor olabilir. Hedef göstermek istemiyor olabilir. Ama bu da ne kadar doğru?
Bence değil. Yani çok eğlendiğim bir kelimeydi yapı. En son Galatasaray Başkanı da kullandı.
Gülme komşuna.
Gülme komşuna gelir başına derlermiş, doğru. <laughs>
Programı kapatmadan önce Erinç Bey, geçen haftadan beri yaptığımız izleyici yorumlarını bu haftada programımıza aldık ve düzenli olarak yapmayı da düşünüyoruz seninle birlikte.
Evet. Hı hı.
Dilersen geçtiğimiz hafta programın altına gelen bazı yorumları seçtim. Onları seninle
Evet, teşekkür ediyoruz bu arada. Gerçekten ilgi gösterdiler yine yorumlara.
kesinlikle.
Bekliyoruz.
Dilersen yorumları okumaya başlayayım.
Hadi başlayalım.
UA Burak 89 demiş ki Kerem Aktürkoğlu fanboyu. Sana. <laughs>
Bana. Ne alaka? Nereden çıkardın? <laughs> Kerem'i başka bir sevdiğim aşikar zaten. O ayrı mesele. Başka bir tarafa koyduğum da aşikar. Ama şöyle arkadaşlar, şunu söyleyeyim. Galatasaray forması giyen, Galatasaray için bu sezon, bütün sezon emek verecek olan herkesin fanboyuyum.
Bu kadar basit. Ben kendi adıma söylüyorum. Ben taraftarlığımı böyle yaşıyorum. 30. haftada ihtiyacım olabilecek bir adama, tamam mı? Söverek, hakaret ederek, çöp yaparak değil. Mesela bunu çoğu arkadaş romantiklik olarak adlandırılıyor. Tamam mı? Çok çok romantik ya. Çok romantik taraftar. Halbuki tam tersi, biliyor musun? Sen daha romantiksin. Çünkü sen duygularına yeniliyorsun.
Doğru. Güzel bakış açısı.
O anki hezeyanlarına sen yeniliyorsun. Çöp diyorsun, işte kral diyorsun, bir gün bir gün çöp diyorsun. Tam tersi, ben çok realistim. Ben bunu yapanlardan çok daha pragmatistim. Çünkü ne diyorum biliyor musun? Arkadaş ben bu adama çöp dersem, ben bu adamı yuhalarsam, ıslıklarsam, örnek için söylüyorum sadece, lütfen yanlış anlaşılmasın. Mesela Günay Güvenç, tamam mı? Bir maçta geçti kaleye, kötü de bir gol yedi. Yuhlamam, ıslıklamam yapılmamalı. Çünkü niye biliyor musun? 32. hafta Muslera'nın sarı kart cezasıyla 33. hafta kaleyi Günay koruyabilir mi?
Tabii ki.
Böyle bir ihtimal var mı?
İhtimal var.
Var. Bir dakika bile ihtiyacım olacaksa bir adama hayatta şey yapmam. Yani böyle o durumu düşünürüm yani. Ve sezon boyunca inanın bana kaçta? 30 tane futbolcu var diyelim. 30 tanesinin 30'una da ihtiyacınız olacak. Sen bu adamları kafasında tilkiyle sahaya çıkartırsan geçmiş olsun.
Oyuncunun vereceği performans da doğru orantılı aslında.
Aynen öyle.
Murat 9 şöyle demiş.
Evet.
Analizlerime göre bu programı en iyi yemek yerken izleniyor.
Biz de mi yesek?
Afiyet olsun. İyi yayınlar.
Biz de yiyelim mi burada böyle <laughs> yemek? Yemek yerken sohbet edelim böyle.
Bir de yemek yerken nasıl çekiliyormuş?
Böyle yapıyorum bak, sen bana soruyorsun. <laughs> Bir dakika ağzım doldu diye.
Yemek yerken izleniyor da peki yemek yerken çekiliyor mu ona da bakmak lazım.
Aha. Evet, bir de ona bakmak lazım.
<laughs>
Hakikaten D mi acaba ya ismindeki? Murat değil, Murad mı yani? Murad.
Yani 2-3 kere baktım.
Aha.
Zaten yorum atan kullanıcılarımızın ismini sürekli kontrol ediyorum.
Evet.
O şekilde Murat.
Teşekkürler Murad.
Ahmet Ar 851. Çok iyi güldüm. Moralim düzeldi. Eyvallah Ero abi.
<laughs>
<laughs> Başladı bizim mesai.
Teşekkürler Ahmo. <laughs> Yandık ya, başladı bizim mesai.
<laughs> Mehmet Kaya SW7VQ kullanıcı isimli.
Hashtag denden 2 nokta.
Mehmet Kaya demiş ki
Neydi bu? Recep İvedik'in mail adresi mi? Devam.
Grandi Tolvent'i gitti.
Bir dizi bu arada <laughs> Tolga Levent'i bitti gitti. <laughs> Bu arada bir izleyicimiz dizi şeyimize, zevkimize laf etmiş.
O yoruma da geleceğiz.
Evet, geleceğiz.
<laughs>
Geleceğiz.
Mehmet Kaya'dan ben devam edeyim.
Evet, devam.
Demiş ki ben de teraziyim Erinç abi. Övülünce utanıyorum.
Bu programda burç konuşulmasını yasaklıyorum bu saatten sonra.
Astrolog Erinç Bilinç.
Ay. Bu programda burç konuşulmayacak arkadaşlar.
Levonil kullanıcı isimli abonemiz de şu yoruma yazmış. Biz de oturmuş Akasya durağını ezbere bilen adamları izliyoruz.
Doğru tercih.
<laughs>
Ne izleseydik? Friends mi? Friends izleyince <laughs> rahatlayacak mıydın sevgili kardeşim? Levonil. Levent herhalde adı.
<laughs> Ne olabilir?
Bence. Levonil. Yani Akasya Durağı gayet bence gerek prodüksiyon kalitesi, gerek senaryonun doygunluğu, <laughs> gerekse oyunculuklar anlamında bence başyapıt işlerden biriydi.
Ben
Var mı? Usman Aga Emmy almadıysa bu zamana kadar, tamam mı? <laughs> Usman Aga Emmy almadıysa bence akademinin büyük bir yanlışı olarak nitelendiriyorum.
Prime Akasya Durağı'nı ben ilk üçe koyarım.
Şimdi Furkan'cığım abartmayalım da ya. <laughs> Burada şaka döndürüyoruz diye.
Son yoruma geçiyorum.
Evet.
Anıl Demir 1438 demiş ki Erinç Bilican tam bir star. Her hafta keyifle izliyorum. Bu çizgide devam etmeniz dileğiyle. Tebrikler.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Teşekkür ediyorum. Yine kızardım muhtemelen. Ama teşekkürler. O kadar.
Tam bir star Erinç Bilican'la birlikte.
Tamam, uzatma artık. Teşekkürler dedik ya Furkan'cığım.
Timeline'ın sonuna geliyoruz.
<laughs> Senin de ağzına sağlık.
Ağzına sağlık.
Bu arada izleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz. Yine videoyu beğenmelerini, kanala abone olmalarını ve tabii ki yorum yazmalarını bekliyoruz.
Kesinlikle öyle. Tekrardan teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık diyorum. Görüşmek üzere.
Teşekkürler. Görüşürüz.